Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili öğrencilerim. Ee, L G S'ye yaklaşık yüz seksen yedi gün kaldı. Arkadaşlar e, artık tabii konu tekrarları yapıyorsunuz bir yandan, bir yandan arkadaşlar deneme sınavlarına giriyorsunuz, bir yandan yeni konuları öğreniyorsunuz, bir yandan yeni nesil sorular derken e, bazı konu, konularda sıkıntı oluşmuş olabilir ve bu konularda konu tekrarlarını nasıl yapmalıyız? Arkadaşlar bu videomuzu sadece L G S öğrencilerimiz değil, beş, altı, yedi öğrencilerimiz de izlesinler. Onların da şimdiden arkadaşlar konu tekrarları nasıl yapılmalı e, bilmeleri gerekiyor. Arkadaşlar şimdi verimli bir ders tekrarı için şunlara dikkat etmeniz lazım. Ders ders, konu konu ayrılmış günlük, haftalık, aylık ders tekrar planı. Arkadaşlar plansız olmaz. Bakın plansız, e, rotasız gidilmez arkadaşlar. Bu planı yapın ama planınız böyle dakika dakika, saat saat olmasa da esnek bir plan olabilir. Sizi sıkmayacak şekilde ve bu planı tekrar tekniğini de rutine dönüştürmeniz gerekiyor. Sessiz ve odaklanmayı sağlayacak bir çalışma ortamı edinin arkadaşlar. Ders tekrarı esnasında ses ve odaklanma çok çok önemli. Buna da dikkat edelim. Yazarak, sesli okuyarak ya da çizerek görsel, işitsel duyularla tekrar yöntemleri yapın. Konsantre şekilde on beş yirmi dakikalık tekrar çalışmaları yapın arkadaşlar. Bu sıkılmanızı engelleyecektir. Bu yöntemlerle bilgiyi uzun süreli depolayabilirsiniz, uzun süreli hafızanızda. Ders tekrarının belirli bir programla veya sakin bir ortamda yapmak kadar güçlü bir zihne ihtiyacınız var arkadaşlar. Zihninizi güçlendirmek için uyku düzeniniz çok önemli. Günlük sekiz saat, en az yedi saat arkadaşlar derin uyku uyumanız lazım, uyumanız gerekiyor ve bu beyninizin dinlenmesini sağlayacak. Spor yapın arkadaşlar, mutlaka beyninize oksijenin gitmesini sağlayacak. Dışarı çıkın, temiz hava alın, bulmaca çözün arkadaşlar, kelime hazinenizi geliştirin, hafızanızı geliştirecek. Klasik müzik dinleyin ya da norm müzik dinleyin, zihninizi rahatlatın. Sağlıklı beslenin arkadaşlar ama konu tekrarları yaparken sessiz bir ortam, müthiş derecede uyanık bir zihin ve arkadaşlar e, iyi bir tekrar yöntemi yazarak, okuyarak, çizerek bu şekilde arkadaşlar konu tekrarı yapmanız gerekiyor. Bir de her dersin yöntemi farklıdır. Mesela sözel derslerde sesinizi kaydedip böyle bir öğretmen gibi anlatabilirsiniz. Sayısal derslerde öğrenciler genelde kitabı alıyor, okuyor. Arkadaşlar sayısal dersler yazarak tekrar edilir. Bunları da unutmayın sevgili arkadaşlar. Karalama kağıtlarına not alarak, yazarak tekrarlar yapmanız gerekiyor sevgili öğrencilerim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Diğer rehberlik videolarıyla da mutlaka bu videoyu birleştirin ve kendinize uygun bir çalışma yöntemi ortaya çıkarın sevgili arkadaşlar. Sizlere güveniyorum. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.